Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakalım. Analizlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle bir gümüşle başlayacağım. Gümüşte bakın şu son düşüşün yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin de geçtiği yirmi üç sıfır sekiz yirmi üç direnç bölgemiz vardı. Bugün itibariyle bu direncin kırıldığını görüyoruz ve yukarıda gene bu düşüşün yüzde elli Fibonacci seviyesinin de geçtiği yirmi üç otuz dört yirmi üç yirmi üç bölgesine ulaşmış durumdayız. Gene geçmişte hatırlarsanız bakın şu bölgede önemli bir destek bölgesiydi. Bu yirmi üç yirmi üç çok kritik olacak demiştik. Bu bölge kırıldıktan sonra satışların derinleştiğini gördük. Dolayısıyla şu an yirmi üç otuz dördün üstüne atmamız pozitif olacak. Şu tepe bölgesine tekrar geri dönmüş olacağız. Burada da yalnız gene bakın şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz Fibonacci düzeltme seviyesinin geçtiği yirmi üç altmış sekiz yirmi üç altmış bölgesi mevcut. Bu bölgede kırıldığı takdirde şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü bir alımın geldiğini söyleyebiliriz. Ve yukarıda uzun zamandır bu başımızın belası olan yirmi dört yetmiş direnci var. Uzun zamandır konuşuyoruz bunu. Bu direncin geçilebileceği bir sürecin de başlamış olabileceğini gösterir yirmi üç altmış sekizin kırılması. Ancak tabii şu an önümüzdeki günlerde bu yukarıdaki yirmi üç otuz dört üstünde kalıcı olacak mıyız? Bunu yakından takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçersek, ons altın aslında biraz daha zayıf durmaya devam ediyor. Bakın şu son düşüşün daha henüz yüzde yirmi üç nokta altı seviyesini geçemedik. Gümüşün yüzde elli seviyesine ulaştığı süreçte altın oldukça zayıf kalmaya devam ediyor şu an için. Burada da öncelikle takip edeceğimiz direnç bölgemiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz otuz iki bölgesi olacak ve bunun da üstünde şu son düşüşün başladığı direnç bölgesi ve aynı zamanda şu düşüşün Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin de geçtiği bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış iki direncini takip ediyor olacağız. Burada yükselişin başladığını söyleyebilmemiz içinse iki bin iki bin dokuz direncinin geçildiğini görmemiz lazım. Aksi takdirde şu düşüşün bir tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz dediğimiz bir süreç yaşanır. Dolayısıyla burada artık iki bin doların üstüne atmamız gereken yükselişlerin başlaması gerekiyor. Aksi takdirde de aşağıda bin sekiz yüz doksan altı bin sekiz yüz doksan üç destek bölgesini takip ediyor olacağız. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek bakın şu yükseliş sürecinde oluşan bir direnç bölgemiz vardı. seksen üç on seksen iki seksen altı bölgesi. Şu an bunun altına sarkıyoruz. Oldukça pozitif bir görüntü bu da. Bunun da tabii nedeni gene gümüşün daha güçlü bir hareket yapmış olması ve altının henüz o yükselişe katılmamış olması. Altın gümüş rasyosundaki satışların derinleştiği bir süreci bize gösterdi. Burada gene bakın geçmişten gelen şu yükseliş trendimiz var. E, bu bölgenin kırılması da oldukça önemli olacak önümüzdeki günlerde.
Burada da artık seksen iki buçuğun altında hareketler görmemiz lazım. Düşüşlerin devam ettiği, dolayısıyla altın ve gümüşte yükselişlerin sürdüğü bir süreci takip edebilmemiz için. Buradan platine geçersek platinde de şu yatay bandı takip ediyoruz. Aşağıda önemli gördüğümüz destek bölgemiz dokuz yüz on beş sekiz yüz seksen beş bölgesi. Yukarıda da direnç olarak takip edeceğimiz bölge dokuz yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz iki. Şu yatay bandın kırılımına göre aslında burada yön netleşecek. Şu an için ne altında ne platinde gümüşün o yükselişine katılmadıklarını görüyoruz. Burada özellikle platinde bakın şu geçmişteki destek bölgemize, şu son yükselişin başladığı bölgeye kadar satışların devam etmesi platin için aslında oldukça sıkıntılı bir süreci de bize gösteriyor. Ancak yukarıda öncelikle dokuz yüz otuz sekiz geçilecek olursa şu yatay bant kadar bir yükseliş gelecektir. Bu da şu son düşüşün gene Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin geçtiği bölgeye ulaşmamızı sağlayacak. Ancak burada da gene yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için bin kırk sekiz bin otuz sekiz direncinin geçildiğini görmemiz gerekiyor. Buradan Paladyum'a geçecek olursak, Paladyum'da da hatırlarsanız bin iki yüz altmış sekiz desteğinin çok önemli olacağını söylemiştik. Bunun altında hareketler görüyoruz. Normal şartlarda bu kırılım sonrasında beklentimiz aşağıda bin yüz otuz dokuz bin doksan bölgesine kadar satışların derinleşmesi olurdu. Ancak bu kırılım sonrasında bakın gene yatay bir bant içine girmiş durumdayız. Yukarıda bin iki yüz elli yedi bin iki yüz kırk sekizin kırılması şu yatay bandın yüksekliği kadar bir yükselişin gelmesine neden olacak ve tekrar bu kırdığımız bin iki yüz altmış sekizin üstüne geri atmış olacağız. Dolayısıyla bu kırılımda bir fake kırılım olarak kalma ihtimali var. Ancak aşağıda bin iki yüz ikinin altında kapanışlar görecek olursak da gene desteğimize kadar bin yüz otuz dokuz bin doksanlara kadar burada satışların derinleşme ihtimali var. O nedenle yeni alım yapmak isteyenlerin şu bandın kırılımını takip etmeleri çok daha sağlıklı olacaktır. Buradan son olarak Brent petrole geçersek, bakın Brent petrolde de gene yatay banttaki hareket devam ediyor. Aşağıda yetmiş bir seksen dokuz yetmiş bir otuz destek bölgemiz var. Yukarıda da direnç olarak yetmiş sekiz altmış sekiz yetmiş yedi doksan dokuz yetmiş sekiz diyelim buna. yetmiş sekiz altmış sekiz yetmiş sekiz direncini takip ediyor olacağız. Bu bölgenin kırılması aynı zamanda geçmişten gelen şu düşüş trendinin de kırıldığını bize gösterecek ve doksan dolarlara doğru yükselişlerin burada devamını görebileceğiz. Aşağıda ise bu yetmiş bir seksen dokuz yetmiş bir otuz desteğinin kırılması tekrar altmış altmış beş dolarlar, e, seviyelerinin gündeme gelmesine neden olur. Burada daha geçmişten gelen bakın altmış dokuz doksan beş, yani yetmiş doların altında Brent petrolün kalıcı olmaması gerekiyor. Yukarıda da yetmiş sekiz altmış sekizin geçildiği bir süreci takip etmemiz gerekiyor yükselişlerin devamı için. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.